İndirim takipçileri, A101 Aktüel, hepsi birbirinden güzel indirimli ürünlere tek tek bakıyoruz. Küçük saklama kapları 5 lira. Altılı bisküvi kurabiye kalıpları setleri 5 lira. Örgü banyo lifleri çeşitleri 12,5 lira. Renkli mini bitki saksıları çeşitleri 10 lira. Ekmeklik örme sepetler 12,5 lira. Petek çekmece içi düzenleyiciler 15 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz akrilik salata kaseleri 18 lira. Çekmece içi farklı bir model bölmeli düzenleyiciler 10 lira. Elleriniz dert görmesin, beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Küçük toz alma fırçaları çeşitleri 7,5 lira. 12'li set sunum servis kürdanları 10 lira. Düzenleyici küçük sepetler 10 lira. Ahşap sabunluk çeşitleri 8 lira. Pratik tava süzgeçleri, tava yağ süzgeçleri 10 lira. Hamur kesiciler, spatulalar 15 lira. Farklı bir model standlı sabunluklar 12,5 lira. Pratik sebze meyve soyacakları 20 lira. Yumurta akı ayırıcılar, süzgeçler 10 lira. Çay süzgeçleri, figürlü süzgeçler 10 lira. Pratik nar dökücü aparatlar 10 lira. Çekirdek çıkarıcıları, zeytin, vişne çekirdekleri çıkarıcıları 15 lira. Bambu salata kaşıkları, salata karıştırma kaşıkları 20 lira. Bambu nihaleler 13 lira. İkili banyo setleri papatya desenleriyle ve farklı modelleriyle 15 lira. Küçük cam kavanozlar 235 mililitrelik hacimlerinde 10 lira. Renkli cam meşrubat bardakları farklı renkleriyle 18 lira. Çift dipli cam kavanozlar 750 cc'lik kavanozlar 17,5 lira. Bulaşık, mutfak, lavabo düzenleyicileri, bulaşık düzenleyicileri, bulaşık süngerleri, bulaşık telleri düzenleyiciler 10 lira. Kaşıklı yoğurt kapları çeşitleri 20 lira. Yapışkanlı duvar tipi havlu bez tutacakları oldukça kullanışlı ürünler, ev gereçleri 10 lira. Buzdolabı saklama kapları 1 litre hacimlerinde ızgaralı, özellikle meyve sebze için çok kullanışlı ürünler 10 lira. Omlet pişirme halkaları 8 lira.
Silikon katlanabilir huniler farklı renkleriyle 8 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu ihmal etmeyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İndirimleri birlikte takip edelim. Paslanmaz çelik lavabo süzgeçleri 10 lira. Pratik un elekleri 15 lira. Süzgeçli silikon kapaklar 24 santimetre çaplarında pratik ürünler 15 lira. Pilav kalıpları çeşitleri farklı modelleriyle 7,5 lira. Paslanmaz çelik hamur kesici rulolar 20 lira. Sebze kesme makasları yine pratik ürünler mutfak gereçlerinden 20 lira. Silikon renkli nihaleler 10 lira. Askılı bölmeli balkon saksılıkları 20 lira. Sıvı sabunluklar, diş fırçalıklar yine farklı modelleriyle 15 lira. Renkli el ve yüz havluları çeşitleri 20 lira. Dolap kapağı üstü iki askılı havlu askıları tezgah altı oldukça kullanışlı ürünler 15 lira. Küçük el aynası çeşitleri yine farklı renkleriyle 20 lira. Pratik yumurta haşlama kapları 10 lira. Kulplu, taşıma kulplu plastik kavanoz kapakları 10 santimetrelik kapaklar 2,5 lira. Plastik tatlı tabakları çeşitleri yine farklı renkleriyle 7,5 lira. Tuzluk biberlik çeşitleri yine farklı renkleriyle 13 lira. Kapaklı küçük cam kaseler 10 lira. Gülen suratlı emojili anahtarlık çeşitleri yine farklı modelleriyle 10 lira. Granit döküm derin tava 22 santimetre 100 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu ihmal etmeyelim. Destekleriniz için çok teşekkürler. Üçlü standlı cam baharatlık takımları 50 lira. Granit küre tencere cam kapağıyla 26 santimetre 180 lira. Üçlü kelepçeli kek kalıpları setleri 24, 26 ve 28 santimetre set 150 lira. Üçlü granit döküm sahanlar 18, 20, 22 santimetre takım 280 lira. Granit fırın kapları 28 santimetrelerde 150 lira. Üçlü granit sahan tava takımları cam kapaklarıyla 18, 20, 22 santimetre set 280 lira. Paşabahçe'den kırmızı kapaklı ikili borcamlar, küçük borcamlar 1000 cc ve 1300 cc'lik ikili set 100 lira. Üçlü granit döküm tavalar 20, 24 ve 28 santimetrelerde 380 lira.
4 kişilik mutfak masa sandalye takımları. Masanın ölçüleri 70 cm 110 cm. 4 kişilik mutfak masa sandalye takımları 1700 lira. Üçlü granit kek kalıpları setleri 24, 25 ve 26 santimetrelerde 300 lira. Karaca'dan ikili granit döküm kapaklı tavalar 22 cm 30 cm ölçüleriyle dikdörtgen kapaklı tavalar 300 lira. Embos'tan titanyum kaplamalı granit döküm dilimli kek kalıpları farklı renkleriyle 130 lira. Granit çaydanlık takımları 3 litre hacimlerinde 280 lira. Çift taraflı granit döküm kırmızı tavalar 26'ya 32 ölçüleriyle granit döküm tavalar 230 lira. Yine farklı renkleriyle granit çaydanlık takımları 3 litre hacimlerinde 280 lira. 3 çekmeceli bez, kumaş düzenleyiciler, organizerler 40 lira. Evet, müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Bilgilendirmiş olalım değerli izleyicilerimiz. 2 çekmeceli ve 2 kapaklı çok amaçlı büyük ayakkabılık dolapları 1 metreye 1 metre ölçülerinde çok amaçlı büyük ayakkabılık dolapları 580 lira. Üçlü granit güveç tencereleri setleri 14, 16 ve 18 santimetrelerde 250 lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri mutlaka yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz, beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazarken mutlaka semtimiz ile birlikte yazmayı unutmayalım. Sürgülü kapaklı ekmeklik mutfak kiler dolapları, yan kısmı da dolaplı. Ölçüsü genişliği 70 cm, yüksekliği 110 cm. Mutfak kiler ekmeklik dolabının derinliği 30 cm, 550 lira. Farklı renkleriyle örgü ipleri çeşitleri 23 lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz. Tekrardan hatırlatmış olalım. 4 katlı ahşap ayakkabılık raf standları, genişlikleri 65 cm, yükseklikleri 70 cm, 200 lira. Tekerlekli ve 4 katlı meyvelik sebzelik düzenleyiciler, yükseklikleri 90 cm, genişlikleri 35 cm, 200 lira. Düşer kapaklı banyo düzenleyicileri, kirli sepetleri düzenleyicileri, banyo dolapları, yükseklikleri 90 cm, genişlikleri 30 cm, 280 lira.
Altı sepetli saklama dolapları, kapaksız dolaplar, genişlikleri 45 cm, yükseklikleri 110 cm, 430 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Müşteri Sadakat Programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.